Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi kıymetli arkadaşlar, kıymetli dostlar, derbi öncesi son birkaç videodan bir tanesi ama inşallah sizlere çok güzel bir video hazırlayacağım. Şimdi Fenerbahçe'de derbi öncesinde çok büyük bir zirve oldu. Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç, 4 önemli yönetici derbi öncesi Jose Mourinho ve Mario Branco'ya destek verdi. Şimdi derbinin önemini herhalde Fenerbahçe açısından herkes anlamıştır. Ki Galatasaray oynayacak kritik derbinin öncesinde bir yemekte buluşuldu. Bir balıkçıda organize edilen yemekte kulüp başkanı Ali Koç, oğlu Kerim Rahmi Koç, Jose Mourinho, Acun Ilıcalı, Hamdi Akın, yönetim kurulu üyesi Hakan Safi, Sportif AŞ yönetiminde yer alan iş insanı Nezih Barut da yer aldı. Ben bu isimler içerisinde özellikle ve özellikle Hakan Safi ismine yani samimi olarak selamlarımı iletmek istiyorum. Eğer Hakan Safi'yi tanıyan varsa samimi olarak selamlarımı iletsin. Nezih Barut ismine de özellikle ve özellikle selamlarımı iletin. Çünkü yıllardır beklediğim isimdi Fenerbahçe yönetiminde. Bunu da eklemiş olayım. <clears throat> Yani durum bu arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe'de enteresan tabii ki de gelişmeler var. Derbiye dair şunlar var, bunlar var ama derbi öncesinde hakemin bir fırtınası var. Biz önce hakem fırtınasını konuşalım. Çünkü ne derseniz deyin, çocuklarımızın geleceği için, Fenerbahçeli çocukların geleceği için Fenerbahçe'nin elinden geldiğince savaşması lazım ve bu maçı kazanması lazım. Ancak hakem için 1 milyon farklı söylentiler, çeşit çeşit konuşmalar yapıldığı için bu videoda bu kısma değinmek istedim. Şimdi Slavko Vincic tartışmaların odağında. 24 Şubat Pazartesi günü Rams Park'ta oynanacak olan derbiyi yönetecek. Ancak tartışılıyor. Sebebi nedir? İyi hakem olması. Bakın, sebebi iyi hakem olması. Aslında var ya, Türk futbolunun bütün özeti şu cümlenin içinde saklı. İyi hakem olduğu için tartışma konusu. Yani atıyorum para karşılığında maçı bir takımdan alıp bir takıma verecek olsaydı inanın bu kadar konuşulmazdı. Ne demek istediğimi inşallah çok rahat anlıyorsunuzdur. Ve adam daha bize gelmeden önce, yani daha bu maçı yönetmeden önce de kritik maç yönetip geldi. Şimdi arkadaşlar başta Slovenya medyası olmak üzere tüm Balkan bölgesinde Vincic fotoğraflarla derbinin tanıtımı yapılıyor. Bizde komplo teorileri konuşuluyor. Yani gözler üstünde olacak falan filan diye. Toz duman ortalık 56 oldu. Ve Bu bir numaralı spor konusu değil, ulusal bir meseledir. İki takımın 10 milyonlarca taraftarı var diyor. Ve Acun Ilıcalı, Aleksander Ceferin gibi komplo teorilerini birbirine bağlıyorlar diye alay ediyorlar. Türkler en iyi hakemi seçti diye de belirtiyorlar arkadaşlar. Ama Türkler en iyi hakemi seçmişken Fransızlar en iyi hakemden rahatsız oluyor diye de söylüyorlar. Bu hani sosyal medyanın gündeminde olan bir olay arkadaşlar. Çok değinmek de istemiyorum. Ben Vincic'e dair bir şey duydum. Duyduğum şeyi de söylemek istiyorum arkadaşlar. Vincic oyunu oynatmayı seven bir teknik hakem. <laughs> Özür dilerim, teknik direktör diyordum. Şimdi önce takımların ve oyuncuların analizini yapıyormuş. Oyuncuların kendini yere atmasına tahammülü olmayan birisiymiş. Oyunu yavaşlatmayıp kolay faul çalmıyormuş. Yaklaşık 25 yıldır hakemlik yapıp 15 senedir FIFA kokartına sahip elektrik mühendisi. Yazları kurak ve ılık, kışları <laughs> soğuk ve şey. İşin şakası bir tarafa ama böyle bir teknik hakemden bahsediyor ya. Tövbe estağfurullah. İkide bir de teknik direktör diyorum. Teknik direktör deme sebebim de şu. Şimdi bazı teknik direktörler yabancı hakeme karşı olduklarını söylüyorlar. Olabilir. Yabancı hakeme karşı olan tüm teknik direktörlere ve kulüp başkanlarına çok önemli bir çağrım var. Kadronuzda bulunan yabancı teknik direktör, yabancı futbolcu, yabancı antrenör, yabancı kondisyoner, yabancı kulüp personeli, artık yabancı ne varsa hepsini gönderiyorsunuz. Ligdeki yabancı futbolcu sayısının sıfır olması için dilekçe veriyorsunuz. Yabancı A milli takım teknik direktörünün kovulması için dilekçe veriyorsunuz. Aynı zamanda yabancı yayıncı kuruluşun gitmesi için maçları tamamen TRT tarafından tarafsız Türk kuruluşu tarafından verilmesi için dilekçe verip aynı TRT'ye de cihaz kullanırken tamamen yerli ve milli üretim cihazları kullanması için dilekçe veriyorsunuz. Aynı zamanda okullardaki yabancı dilin, İngilizcenin, Almancanın, Fransızcanın kaldırılması için ve ülkemizde Galatasaray Lisesi gibi Fransız eğitimi veren, Fransızca eğitim veren liselerin kapatılması için dilekçe veriyorsunuz. Ya bütün bunları yaptıktan sonra da arkadaşlar okullardaki bu dilekçeyi verdikten sonra da susuyorsunuz. Ya da vermeyip susuyorsunuz. Yani saçmalık saçmalık üstüne. Ya yabancı var. Arkadaş bir şeyin yerlisi işe yaramıyorsa yabancısı alınır. Kaç tane Türk telefon şeyi var, markası var? Benim bildiğim kadarıyla sıfır. Kaç tane Türk bilgisayar markası var? Benim bildiğim kadarıyla sıfır. Hani Casper'ı Türk markası zannedenler falan var. Çizgi filmi vardı hocam, kesinlikle Türktür diye. İşte Temel Reis'i Türk çizgi filmi zannedenler var. Adam oraya Popeyes yazmış. Bunlar da Temel Reis diyor. Açın Temel Reis dediğine göre Karadeniz şeyidir da diyenler var. Ya bunlara ne anlatacaksın sen? Aynı şekilde ben küfür edecektim ama ben küfür etmeme gerek kalmadan Yağız Sabuncuoğlu gereken küfür etmiş. Yağız Sabuncuoğlu diyor ki Wanda Nara ile L-Gante'nin Fenerbahçe'nin protokol tribününde ne işi var?
Yani böyle bir saçmalığa nasıl inanıyorlar demiş. Max GS'den bahsediyor. Bu tarz yalan ya haber yapanların sıradaki haberi şu: bu isimler tepkiden dolayı gelmek istemedi oluyor. Ya bu insanların oyununa düşmeyin diyor. Max GS size söylüyor. Yani size söylüyor. Bana demiyor. Ya düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Biz neleri konuşuyoruz? Yani Wanda Nara gelecekmiş, bilmem L-Gante gelecekmiş. Ondan sonra Kürtçe halay müziği açacaklarmış. Delelelele falan diye millet zılgı çalacakmış. Sonra delale dellale diye falan halaya gireceklermiş. O daha neler olacakmış neler. Sonra ne olacak? Sonra uyku saati. Anneniz diyecek ki yarın oğlum okul var diyecek. Hemen sizi banyoya sokacak, işte saçınızı falan yıkayacak. Kafanıza böyle vurarak. Neyse. Bu macera bitmez arkadaşlar. Maalesef bitmez. Şimdi kıymetli arkadaşlar ben yine devam edeyim hızlı bir şekilde. Eşi benzeri görülmemiş Fenerbahçe'den derbi primi. Şimdi sosyal medyada da bu içerik yer aldı. Fenerbahçe galip gelip puan farkını kağıt üstünde 3'e düşürmek istiyor. Ama Fenerbahçe galip geldiği anda puan farkı Fenerbahçe lehine 6 artı 9 olacak. Çünkü bu derbinin psikolojisi ve yıkımının ne olduğunu hepiniz benden daha iyi biliyorsunuz. Sabah gazetesinin haberine göre Samandıra'ya gidildi, motive edildi. Çılgın prim belirlendi. Yaklaşık 5 milyon euroluk bir prim belirlendi. Fenerbahçeli oyuncular Beleştepe'de kazanıp şöyle yapacak, böyle yapacak ve primi kazanacaklar diyor. Ve tüm paydaşlarıyla Fenerbahçe kilitlendi. Bakın Fenerbahçe camiası derbiye tüm paydaşlarıyla kilitlendi. Şimdi Fenerbahçeli bazı iş adamları mevcut derbi priminin dışında kendilerine de prim vermek istediklerini Başkan Ali Koç'a iletiyor arkadaşlar. Bu da sevgili Sercan Hamzaoğlu'nun haberi. Çünkü Sercan Hamzaoğlu'nun haberi de öyle boş bir haber değil. Sağlam kaynaklı bir haber ve sağlam bir haber. Benden söylemesi. Aynı zamanda Wanda Nara boşamak için 500 bin euro tazminat istiyormuş falan filan yapıyormuş şöyle böyle. O bizi alakadar etmez. O Galatasaraylıların yengesi olduğu için bizi alakadar eden bir durum yok arkadaşlar. Biz Fenerbahçe'yiz. Fenerbahçe'mize odaklanıyoruz. Fenerbahçe'mizin galibiyetine odaklanıyoruz. Ama spekülasyonları bir türlü bitmiyor. Ya arkadaş boş verin hakem. Biz futbol konuşalım diyoruz. Öyle bir şey olamaz şöyle böyle falan. Şimdi 100 sayfalık derbi şifresi. Böyle bir cümleyi kurduğumda aklınıza ilk ne gelir? Hocam demek ki hani Jose Mourinho dersine çalışmış. 100 sayfalık notlar çıkartmış. Şöyle olmuş böyle olmuş dersiniz. Doğru muyum? Doğruyum dersiniz. Çünkü ben daha önce de size belirttim. Jose Mourinho hani bu işi sıradan bir iş olarak görmüyor. Ve Jose Mourinho bu derbiye bütün imkanlarıyla hazırlanıyor dedim. Dediğimin de hala arkasındayım. Çünkü Jose Mourinho bunu yapıyor arkadaşlar.
Jose Mourinho Fenerbahçe'yi önemsiyor, rakipleri önemsiyor. Ama hocam sıradan bir maç dedi. Ne demesi lazım? Ya her teknik adamın takımını, futbolcularını motive eden cümleleri vardır. Her teknik adamın bir farklı bir sistemi vardır. Ya ben kendim mesela öğretmen olduğum için biliyorum. İşime karışılmasından nefret ederim. Ya arkadaş benim cümlelerim sorgulanmasın. Ben bir şeyi söylemek istiyorsam açık açık söylerim. Mourinho da öyle. Belçika dönüşünde uçakta 100 sayfalık Galatasaray analizine başladı. 62 yaşındaki adam elinden geldiğince çalıştı, dersine çalıştı. Bakın baştan zaten cuma gecesi gelindi. Çok fazla taktiksel idman yapma fırsatı bulunamadı. Zaten kar yağışıydı, şuydu buydu. <laughs> İdman nerede yapıldı hepiniz biliyorsunuz. Gözler En Nesyri'de şöyle böyle işte Sofyan Amrabat stopere çekilecek de şu olacak bu olacak. Ben bir şey söyleyeyim size. Elimde %100 bilgi olsa o bilgiyle şu kanalın 108 binden 150 bine çıkacağını bilsem ben gene söylemem arkadaşlar. Taktik şu, ilk 11 şu falan filan diye. Hatta aksine de yalan söylerim. Eğer benden bir 11 duyarsanız ya da taktik duyarsanız kesinlikle yalan söylüyorumdur arkadaşlar. %100 desem bile yalan söylüyorumdur. Çünkü ya bu maç özel bir maç. Bu maç hani 3 puanın çok çok üstünde bir maç. Ve 3 puanın üstünde olan bu maçta Fenerbahçe'nin kazanmak dışında hiçbir çaresi yok. Fenerbahçe kazansın diye elimizden geleni yapacağız. Ha rakip şu sakatlanmış, bu böyle olmuş, bu şöyle olmuş diyor. İnanmayın. Aynı zamanda moralleri bozuk, avantaj bizde dedi Jose Mourinho diyorlar. Buna da inanmayın. Bu doğru değil arkadaşlar. Hani Galatasaray bizden önde olabilir ama hiçbir zaman şampiyona dair inancımızı kaybetmedik. Onların inancı kayboldu. Türkiye'ye bunu gösterme zamanı. Biz derbilere alıştık, yüksek dozdaki şeylere alıştık falan filan demiş. İsmail Yüksek ve Diego Carlos dışında eksik futbolcu bulunmuyor diyor. Çağlar Söyüncü, Djiku görev verilmesi halinde forma giyebilecek diyor. Livakovic de dahil. Valla bunun kararını Jose Mourinho verir. Ben, siz, hiçbirimiz vermeyiz. Ben dün şeyi gördüm. Mimovic'in açıklamalarını gördüm. Yani o kadar pozitif, o kadar güzel açıklamalar var ki. Çocuğa böyle kanım zaten kaynıyordu. Şimdi daha beter kaynadı. Arkadaşlar bazı futbolcular oynamadan kendini belli eder. Şimdi Kızıl Yıldız'dan aldık, Zenit'e kiraladık. Birçok futbolcu bunu kabul etmezdi. Arkadaş bana ne? Gönderin o sahayı. Ben bu takımın sağ bekiyim, hatta ayağını da kaydırırdı futbolcunun gitsin diye. Yani inanılır gibi de Young Boys'a karşı oynadım. Fransa'ya gittim. Fenerbahçe çıktı. Jose Mourinho beni istedi. Nasıl geri çevirebilirim böyle bir isteği diyor. Yani başıma böyle bir şeyin geleceğine inanamazdım diyor. Böyle bir hocayı nasıl reddederdim diyor. Ya Tadic benimle görüşme gerçekleştirdi.
Burada kalıp antrenmanlarda da kalabilirdim. Tadic'in yanında da kalabilirdim. Ama kiralanmam gerektiğini söylediler. Git orada oyna dediler. Kendini hazır tut dediler. Ben de gittim diyor. Zenit belki de en iyi seçenek. Çünkü sağ bek sıkıntısı var. En iyi oyuncu, iki oyuncularını kaybettiler. Dakika kazanmak için, şey kazanmak için, tecrübe kazanmak için. İstanbul'dan Dubai'ye uçtum. Sonra Abu Dhabi'ye, sonra St. Petersburg ama şikayetçi değilim. Zenit büyük bir kulüp. Belki de benim için en iyi seçenek diyor. Yeni kulübümüzde dilinizi konuşan birileri olduğunda her şey çok daha kolay olur. Strahinja Erakovic ve Vanja Drkusic burada işleri nasıl yürüteceğine dair tavsiyelere kadar bana her konuda yardımcı oldular diyor. Mourinho beni aradı. Şok oldum diyor. Kim olduğunu hani <laughs> bilmesi mümkün mü? Onu tanımak inanılmaz diyor. Yabancı kontenjanla ilgili sorunu söyledim. Uzun süre konuştuk. Hani beni sürekli takip edeceğini söyledi diyor. Yani Kostic, Dzeko, Livakovic, Skriniar, Mourinho gerçekten her anlamda en büyük o diyor. Yani ben futbol tarihinin en büyük teknik direktörlerinden biriyle çalışacağım diyor. Ve ben buna sabırsızlık içinde bunu bekliyorum diyor arkadaşlar. Yani Jose Mourinho'ya hem saygı duyuyor, hem sempati besliyor, hem de diyor ki ben bu adamın futbolcusu olacağım. İşte arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Hani ben Jose Mourinho geldiğinde bu cümleyi kurduydum. Bu adam adıyla transfer yapmayacaksa boşuna durmasın demiştim. Sözümün arkasındayım. Jose Mourinho ismiyle transfer yapmadığımız müddetçe orada durmasının bir anlamı yok ki. Ha sıradan X kişisi, ha Jose Mourinho. Bana Mourinho olarak bir şey katması lazım demiştim. Mimovic gibi bir karakteri kattı. Bak ben şu konuşmalardan bile futbolcunun bak, önemli değil. Skills videosu önemli değil. Transfer market verisi önemli değil. Şunlar bile belli. Ve Tadic benimle günde 3 kez konuşuyordu. Herkes onu seviyordu. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum diyor. Mourinho ile konuştum. Yanımdaydı. Kostic de Dzeko da öyle. Hepsine teşekkür ediyorum diyor. Yani benimle özel görüşülmesi beni mutlu etti diyor. Şimdi Fenerbahçe'ye dediğim gibi derbi kritik. Ancak kısa kısa bazı verilerimiz, bazı bilgilerimiz de mevcut. Bir önceki videoda gerekenleri konuştum ama eksik konuştum. Neden eksik konuştum? Bazı hususlar var. Şimdi Fenerbahçe 2023'te açık yaş erkeklerde Türkiye şampiyonu olan Galatasaray'ın usulsüzlük yaptığını federasyona iletti. Bakın yanlış duymadınız. Yani kısa olarak Galatasaray usulsüzlük yaptı. Kupa ve şampiyonluk Fenerbahçe'nin resmi olarak.
Resmen açıklandı. Galatasaray hile yaptı, yani şike yaptı, hile yaptı, hile yaptı diyelim. Kupa ve şampiyonluk Fenerbahçe'nin diyelim. Çünkü olan olay bu. 4 ay süren soruşturmanın ardından Federasyon Galatasaray'ı diskalifiye etti ve kupanın Fenerbahçe'ye verilmesine karar verdi. Bir şey sorabilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim? 4 ay boyunca neyi incelediniz? Vicdansızlar. 4 ay boyunca. 15 dakikalık iş. Şunun var mı? Yok lisansı. Ne oldu mu? Yok. Herhangi bir yere başvurdu mu? Yok. Hocam niye 4 ay incelediler? Bak işte burada bile yapı devreye giriyor. Arkadaşlar burada şu olay var. İtiraza meyil verecek bir durum olmasın diye. Anlatabiliyor muyum? Olay bu. Hani itiraza meyil verecek bir durum yaşanmasın diye. Bu arada biraz da şuradan verelim ya. Sıradaki maçlarımız şunlar diye. Şubat ayını inşallah bu şekilde kayıpsız atlatalım. Biraz da şuradan devam edelim. İtiraza meyil verecek durum yaşanmasın diye. Ve arkadaşlar bakın. Az önce söyledim, bir kez daha söylüyorum. Kadroyu bilsem bile, elimde olsa bile, Jose Mourinho'yla ben belirlesem bile ben çıkıp da kadromuz şuymuş demem. Dersem de yalan söylerim. Haberiniz olsun. Bugün de yarın da ha muhtemel 11 şuymuş diyorsam, yani şunun haberi diyorsam o onun günahıdır. Hani atıyorum kafadan ilk 11'i gerçekten biliyorumdur. Muhtemel 11 aynısıdır. Ben derim ki muhtemel 11 şu. Onu da söyleyeyim yani yarın bir gün çakışırsak belirteyim. Şimdi sakatlıklar sebebiyle orta sahadan savunmaya çektiği Amrabat'ın stoper bölgesindeki performansından memnun. Djiku derbiye yetişecek olsa da faslı futbolcunun yine savunmanın göbeğinde olması bekleniyor demiş. Adnan Aybaba, Galatasaraylı futbolcular doping kontrolünden geçirilmelidir. Al sana flash bir iddia. 36 yaşındaki Mertens bu şekilde koşamaz. Şimdi ben doğrudur yanlıştır diyemem. Ben daha önce dopinge dair bir bilgim yok ama bilgim şu: Galatasaray doping yaptırabilecek bir kulüp mü? Kulüptür. Çünkü Galatasaray'da dopingli futbolcuların oynamışlığı vardır. Hasan Şaş gibi. Ve neyse ben şunu söyleyeyim. İddia sadece bu olsa yine neyse, iddialar daha da vahim. Ama bakın şiddetle söylüyorum. İddialar daha vahim. Yani gerçekler, kanıtlanmış bilgiler, veriler demiyorum. İddialar diyorum. Nedir peki o iddialar? Arkadaşlar Galatasaray'da Yunus Akgün ve İsmail Jakobs'un doping aldığı için haftalardır sakat bahanesinin oynatılmadığını söylüyor Nurizade Fener hesabı.
Yani Galatasaray'da Yunus Akgün ve İsmail Jakobs'un doping aldığı için haftalardır oynatılmadığını soruyor. Böyle bir iddia var diyor. Doğru mudur Galatasaray diyor. Şimdi ben Galatasaray'ın şeyini bilirim. Çıkarlar. Derler ki arkadaş böyle bir şey vardır yoktur falan filan derler. Hiçbir açıklama yok. Demek ki hiçbir açıklama olmadığına göre ya ciddiye almıyorlar ya da gerçekten böyle bir şey var. İkisinden biri. <laughs> Ama hangisi daha doğru? Siz benden daha iyi bilirsiniz. Şunu da söyleyeyim. Farkındaysanız bu hafta içinde Galatasaray yönetimi Fenerbahçe'ye çamur attı yine her zamanki gibi. Saçmaladı, saçma absürt konuşmalar gerçekleştirdi. Bazen itidal çağrısında bulunmayı çok seviyorlar bunlar biliyorsunuz. İtidal de itidal. Biz itidalliği çok seviyoruz. İtidalli olalım. Herkes itidalli olsun falan deyip sonra aynı itidal çağrısını nedense mahvediyorlar ya. Aklıma gelmişken oradan söyleyeyim. Şimdi Fenerbahçe yönetimi de hiçbir cevap vermedi. Bana diyorlar ki hocam Fenerbahçe niye susuyor, niye suskun? Ben daha önce söyledim size. Bir insana ya da bir oluşuma en güzel cevabı yarıştığın kulvarda verirsin, sahada verirsin. Çık galip gel, küfür etmeye bedel. Durum bu arkadaşlar. Başka söyleyeceğim bir şey kaldı mı? Açıkçası başka da söyleyecek bir şeyim kalmadı diye biliyorum. Notlarıma da baktım. Bu arada nihai karar tahkim kurulu verecekmiş o şeye dair. Galatasaray lehine bir durum çıkmaması durumunda kupa Fenerbahçe'ye teslim edecekmiş. Yani Galatasaray kupayı Fenerbahçe'ye teslim edecek elleriyle. Yani isterse ayaklarıyla da teslim edebilir. Kendi bilecekleri işi. İşte amuda kalkarak da getirebilirler. Yani onlar bilirler. Bu arada Robin van Persie'ye Feyenoord kariyerinde başarılar diliyoruz. BBO Sports bir şey paylaşmış. Wanda Nara İstanbul'da diye. Ya bir şey söyleyeyim. Bunlar kudururlar. Gerçekten de bu doğruysa bunlar kudururlar. Şunu söyleyeyim. Doping. Doktor Gürkan Kubilay diyor ki oyuncularımızda grip, soğuk algınlığı gibi nedenlerle alınacak ilaçlar içindeki maddeler doping olarak çıkabilir. Kafein soranlara Dünya Antidoping Ajansı WADA tarafından yönetilen sporlarda kafeine izin verilir. Kafein şu anda WADA'nın izleme listesinde. Bu da yasak olmadığı anlamına geliyor. Ancak WADA gelecekte bir antidoping sorunu haline gelmesi durumunda onu izliyor. Bitki çaylarında da sıkıntı yok ama Asya'dan gelen ürünlere efedrin ekleyebiliyorlar demiş. Yani Bunu da söylemiş olayım. Hani onun dışında çok bir olayım yok arkadaşlar. Kazanan Fenerbahçe olsun, galip gelen Fenerbahçe olsun. Sormak istediğiniz soru olursa, söylemek istedikleriniz olursa buyurun arkadaşlar, yoruma yazın. Teşekkürlerimi tekrar tekrar iletiyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere.